iki adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı su, bir çay kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı bal, bir su bardağı un. Yumurta ve şekeri çırpıyoruz. Şeker de geldi. Süt ekleyip çırpıyoruz. Yarım su, yarım çay bardağı suya karbonatı ekleyip karıştırıyoruz. Karbonatlı suyu ekleyip çırpıyoruz. Bir yemek kaşığı balı ekliyoruz. Unu ekleyip çırpıyoruz.
Dur dur.
Karışımımız hazır. Artık pişirmeye geçiyoruz.
Bir yemek kaşığı.
Isıttığımız tavaya bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Şimdi bu zeytinyağını her yere sürüyoruz. Hazırladığımız karışımı e, küçük miktarda tavalara döküyoruz.
Biri bağırıyor ya.
Dorayaki keklerimiz hazır. E, sıkma torbasına yerleştirdik. Şimdi pankeklerimize sürüyoruz. Evet arkadaşlar.
Kanka hepsinin var ki. Hepsinin var. Mesela atıyorum Visual Studio'da C Sharp'ta yapıyorsun. Kameradan çat tanıyor, kareyi çiziyor, resmi alıyor. Depo.